Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Hatay ve Samandağ'da pek çok kooperatifin kuruculuğunu yapmış değerli bir insanla beraberiz. Atiye SÖNMEZ Erdoğdu bizimle beraber. Samandağ'dan buraya ikinci Yüzyılın İktisat Kongresi için geldi. Daha önce de tanışmıştık. Bu vesileyle de biraz daha muhabbetimizi ilerletmiş olduk. Hem kooperatifçiliği tanıyalım, Türkiye'deki kooperatifçiliği. Ben daha önce kooperatifçi misafirler konuk ettim kanalımızda. Türkiye'de ve e, yöreselde ve kooperatifçilik nasıl yapılıyor, bu işler nasıl yürütülüyor diye konuştuk kendileriyle. Hem farklı bir vilayet olması hasebiyle hem de şu an çok acı bir olay olan altı Şubat depremi ve arkasından yaşanan sel felaketi. Çok üzüldük tabii ki de. Bunların sektöre ve kooperatifçilikle ilgili çalışmalarınıza nasıl etkisi olduğunu konuşalım istedim. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle atamızın şahsi meselemdir dediği topraklardan, e, hoşgörünün merkezi, medeniyetler kenti, kadim şehir Hatay'ımızdan kanalınızın tüm dinleyicilerine, izleyicilerine ve çok kıymetli Aydın halkına e, saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. E, Hatay'ın selamlarını iletiyorum.
Aleykümselam efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bu, bu serüvenden bahsetmek istiyorum. Bu bir serüven sizin için.
Evet.
Siz normalde mali müşavirsiniz.
Evet.
Bu kooperatifçilik sevdası nasıl başladı? Kooperatifçilik mes- meselesine nasıl ilgi duymaya başladınız?
Ben e, mesleğimden dolayı Hatay'da birçok kooperatifin kuruluşuna müşavirlik yaptım, öncülük ettim, işleyişini e, takip ettim, muhasebesini de halen takip ediyorum. Meclis üyeliği serüvenim oldu.
E bir de meclis üyeliğiniz var.
<laughs> Evet.
Peki hangi belediye bu meclis üyeliği?
Samandağ Belediyesi'nin meclis üyesiyim ancak Büyükşehir'de de görevlendirilmiş, iki tarafı da temsil eden bir.
Hatay Büyükşehir'de de bir devam eden göreviniz var.
Evet, Samandağ yöresinde kurduğumuz kooperatifler bunlar. İki tane kooperatif kurduk. Belediye ortaklığı. Bu benim belediye meclis üyeliği projem olarak hem mali müşavirlik mesleğimi hem kadınlara istihdam yaratma amaçlı belediye başkanımızın öncülüğünde, belediyenin katkılarıyla,
Yani belediye de ortak bu kooperatiflere.
evet, belediyenin de ortak olduğu Türkiye'de nadir kooperatif vardır.
Kooperatiflerle.
Bilmiyorum, biz ilklerinden biriyiz belki. Ee, çok güzel çalışmalarımız vardı. Türkiye'nin ilk gastronomi köyünü kurduk bu kooperatifte.
Müthiş bir proje.
Ee, T K D K'dan hibe almaya hak kazandık. T K D K Tarım ve Kırsal Kalkınma Ajansı kurumu yirmi beş bin proje içerisinde ödül almaya hak kazanan bir proje oldu bizim Gastronomi köyü projemiz ve Tarım Bakanı'nın elinden ödül aldık, plaket aldık.
Çok güzel.
Plaketle ödüllendirildik.
E, bu kadın kooperatifiniz de var galiba. Bir kadın girişim kooperatifi mi bu, yoksa sadece kadınların üye olabileceği bir kooperatif mi? Yoksa tarımla alakalı mı yine?
Kadın işçilerin ortak olduğu ancak iki bakanlık kooperatif kurmamıza izin veriyor. Bir Tarım Bakanlığı, bir Ticaret Bakanlığı. Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Tarım Bakanlığı bünyesinde kurulan bir kooperatif. Kadın Girişimi Ticaret Bakanlığı'na bağlı. Gastronomi Köyü Projesi Ticaret Bakanlığı'na bağlı olan Kadın Kooperatifi uhdesinde kuruldu. Sermaye gerekiyordu. Tarımsal Kalkınma Kooperatifi çok daha geniş kapsamlı. Bütün e, Samandağ merkezi ve mahalleleri Tarımsal Kalkınma Kooperatifi diye binlerce üyeyi hedefledik. Şu an yetmiş beş üyesi var. Kadın girişimde de kırk dokuz üyemiz var. kırk dokuz kadın üyeden topladığımız sermayelerle belediyeden aldığımız beş yüz bin liralık sermaye payı birleştirerek aşağı yukarı on beş yirmi milyon değerinde bir proje ortaya çıktı.
Çok ciddi bir katma değer yaratmışsınız. Hem Türk tarımının ilerlemesi için güzel bir girişim, hem de kadınların bu girişimin içerisinde olmasıyla aile bütçesine bir yaklaşım sergilenmesi de önemli.
Kesinlikle. Türkiye'nin ilk gastronomi köyü projesi olması dolayısıyla aslında belediyemiz de bu projeden ödül aldı. Türkiye birinciliği. İlçe belediyeleri arasında kooperatifçilikte bizim belediyemiz Türkiye birincisi seçildi.
Samandağ Belediyesi.
Samandağ Belediyesi Türkiye birincisi seçildi Gastronomi Köyü projesiyle. SODEV tarafından düzenlenen Sosyal Demokrasi Vakfı, İstanbul'da merkezi olan Sosyal Demokrasi Vakfı tarafından düzenlenen bir yarışmada bine yakın, bin küsür bir katılım vardı, yarışmacı vardı. Bunların arasında Samandağ Belediyesi birinci seçildi.
Bin küsür yarışmacının arasından birinci seçildiniz.
Evet, bundan dolayı da gururluyuz.
Tebrik ediyorum. Çok ciddi çalıştığınızın bir göstergesi.
Valla yani ben şöyle model olmasını çok istedik. Başkanımız da bu konuda çok duyarlı. Türkiye geneline model oluşturmaya çalıştık. Belediyelerin desteği olmadan kooperatif, yani yerel yönetimlerin desteği olmadan hem yerel hem genel merkezi yönetimlerin, merkezi yönetimlerin katkısının olması şart.
Merkezi yönetimin.
Kadın istihdamı, bugüne kadar hiç para kazanmamış kadınları ekonomiye katıyorsunuz. Hem aile ekonomisine büyük bir katkı, hem milli ekonomiye büyük bir katkı. Bunların ürettiklerini biz şu anda bizim kooperatifin ürünleri Ankara Halk Ekmek'te var, İstanbul'da var, Kadıköy'de var, web sitemiz var. Türkiye'nin her yerine gidiyor. Hatay medeniyetler şehri diyoruz. Tarih boyunca yaşamış yirmi altı medeniyetin on üçüne ev sahipliği yapmış.
Evet.
Bu on üç medeniyet göçüp giderken hep tarihlerini, kültürlerini, mutfaklarını bize miras olarak bırakmışlar.
Dolayısıyla altı yüz seksen çeşit yemeğiyle UNESCO tarafından gastronomi kenti olarak ilan edilmiş, tescil edilmiş bir e, şehir.
Halbuki yemek denince Türkiye'de pek çok kişiye sorsanız Antep akla gelir.
İlk gastronomi şehri Antep. Neden? Çünkü orada belediye başkanı biraz daha uyanık davrandı bizden önce. Oysa bizim altı yüz seksen çeşit yemeği olan bizden daha zengin bir mutfak yok.
Evet.
Ama orada Fatma Şahin belediye başkanı bizim belediye başkanımızdan biraz daha atak davrandı.
Evet.
Biraz daha erken tescil ettiler. Biz ikinci gastronomi kentiyiz.
Bu da aslında medya gücünü, siyasilerle yerel kooperatiflerin işbirliği içerisinde olmasını, belediyelerle kooperatiflerin işbirliği içerisinde olmasını ve bunların tanıtımını da ne kadar güzel yapılabildiğiyle ilgili güzel bir gösterge aslında.
Tabii. Tabii.
Orada belediye başkanının bir manevrasıyla e, bir şehir veya bir oradaki örgüt öne çıkabiliyor.
Kesinlikle. Tabii. Öne çıkıyor. Öne çıkıyor, evet.
E, bu çok önemli oldu bizim için. Peki ben şunu soracağım. Bir kadın olarak bu kadar e, ben bakıyorum belediye meclis üyeliği var, mali müşavirlik var. E, onca kooperatifte, onca demekte de sıkıntı görmüyorum çünkü yazamadım listeye bazılarını. Destek veriyorsunuz. Aynı zamanda bazılarının kuruluşuna e, katkı vermişsiniz. Bazılarında da hala aktif bir şekilde insanlara yön vermeye devam ediyorsunuz. Bu enerjiyi nereden buluyorsunuz?
İnsanlara yardımcı olabilmek, dokunabilmek, hayatlarına bir artı sunabilmek benim için en büyük mutluluk kaynağı. Çok şükür kurulu bir düzenim var, ofisim var, mali müşavirlik ofisim var, yetişmiş personel kadrom var. E, ofisim emin ellerde. Ailemde çok şükür bir sıkıntı yok. Eşim çalışıyor, çocuklarım mezun oldular, kendi işlerini yapıyorlar. Beni kısıtlayan bir engel yok. Faydalı işler yapmaya çalışıyorum. Mesleğimi seviyorum. Mesleğimle birlikte paralel giden işler bunlar. Atatürkçü Düşünce Derneği Şube Başkanıyım aynı zamanda.
Onu söyleyecektim şimdi. Bir de dernek başkanlığı var.
Evet, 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 evet.
Yani bu kadar kooperatif içinde mali müşavirlik, işte belediye meclis üyeliği, bir de Atatürkçü Düşünce Derneği var. Atatürkçü Düşünce Derneği olarak da bu depremde önemli bir fonksiyon düştü size.
Evet, hep sahadaydı.
İnsanların koordinasyonuyla ilgili epey bir çalışma sarf ettiniz. O çalışmalardan biraz bahsedebilir misiniz?
Genel merkezimiz çok çalışkan, çok fedakarca çalıştılar gerçekten. Genel merkezimizin bütçesini çok eksili değerlerden artı değerlere taşıdılar. Güvenilir olunca yönetim, insanlar da destek oluyorlar, katkı sunuyorlar. Bu bütçeyi açtı depremzedelere, Allah razı olsun. Birçok sivil toplum kuruluşundan da katkı geldi. Bizim bölge başkanımız Özgür Çınar dört yollu. Genel başkan yardımcımız aynı zamanda. Sahada çok aktif görev aldı. Hem iş yeri hem evi yıkılmış olmasına rağmen ailesini tahliye etti, emin bir yere yerleştirdi ve sahadan hiç çekilmedi. Çok hızlı bir şekilde çalıştı. Ben şube başkanıyım ama ben tükenmişlik sendromuna girdim. Ben iki evimi, ofisimi, her bir şeyim. Yani çok sağ olun.
Çok geçmiş olsun.
Her şeyi kaybedince böyle sanki hayat durdu benim için. <laughs> Sürekli ağlamaklı, sürekli bu insanlara bakıyorum. Enkaz altında kurtarmayı bekliyorlar.
Evet.
Elinizden bir şey gelmiyor. Yardım bekliyorsunuz, yardım gelmiyor. Ne yazık ki çok çok Büyük travmalar yaşadık. Yani
Yani bu iş çok daha güzel organize edilebilirdi. Bu sizin gibi sahada ilçelerde dahil olmak üzere hemen hemen her santimetre karesinde yer alan Atatürk Düşünce Derneği ben bu anlamda çok önemli buluyorum.
evet.
Ben Aydın'ın Didim ilçesindeyim. Didim ilçesinde şubenin bile şubesi var neredeyse.
Hı hı.
Yani e, beldelerde, belediyelerde bile e, katılımcı sayıları o kadar yüksek.
Evet. Hı hı.
Derneklerin iyi değerlendirilmesi lazımdı. Bu
Dünyanın en büyük sivil kuruluşlarından birisidir Atatürkçü Düşünce Derneği.
evet.
üç yüz kırk şubesi ve bini aşkın üyesi var. Onun için e, organize olmak, eş zamanda eş sesle hareket etmek çok kolay, çok değerli.
Evet.
E, Türkiye'nin her yerinde üç yüz kırk şubede aynı sesi söylediğiniz zaman bütün yerel medyayı kaplıyorsunuz. Eş zamanlı basın açıklamaları, eş zamanlı hareketler, eş zamanlı sürekli mail sistemiyle e, birlikte beraber e, çalışınca çok güzel şeyler oluyor.
İşte bu bilgi akışı, hani e, bu depremdeki bilgi akışı mesela A D D burada çok iyi yararlanılabilecek derneklerinden biriydi. Biz mesela hani kendimizi eleştirelim.
Hı hı.
Türkiye Ziraatçılar Derneği olarak biz her ilde örgütlenmiş olmamıza rağmen her ilçede bir örgütümüz yok. A D D bu açıdan çok avantajlı.
Tabii.
İlçelerde de örgütü var. Bu kadar e, güçlü bir saha e, koordinasyonu olabilecek bir derneğin değerlendirilmediğini gördüğüm depremde bu dernek değerlendirilmedi. Acaba AFAD bununla ilgili bir çalışma yaptı mı yapmadı mı? Bu çok e, benim önemsediğim bir şey. Yani bu sahada birebir kontak kurulma e, konusunda sıkıntı yaşanılmayacak e, kurumlarla e, bu koordinasyon yapılmadı gibi geldi bana.
Maalesef bir dokunun bin ah işitin ki, yani devlet sahada hem bol bol vardı hem yok, hiç yoktu. Nasıl vardı? Ben e, kendimden anlatayım. Benim yeğenimin oturduğu apartman çöktü. Eşi ve baldızı, eşi ve iki baldızı enkaz altında. Kurtarmamız gerekiyor. Başvurmadığımız yer kalmadı. AFAD'ı arıyoruz, Kızılay'ı arıyoruz, jandarmayı arıyoruz. Kimseye ulaşamıyoruz, kimseye ulaşamıyoruz. Bir gün, iki gün orada canlı mı değil mi? Kurtarılmayı bu halde beklerken insan kafayı yer. İkinci güne geldik, üçüncü güne geldik. Halen AFAD yok, halen Kızılay yok, kimse yok. Kendi imkanlarımla bir kepçe iş makinesi kiraladım.
İş makinesi.
üç yüz litre mazotunu doldurdum. Tırla taşıdık, enkazın başına götürdük. Kendi imkanlarımızla çıkaracağız. AFAD hop dur dedi. Kimse giremez. Bir görevli var orada. Sadece adı AFAD. Tek elden yürüteceğiz bu işi. Kimse giremez oraya. Canlılar olabilir, zarar verilir. E canlı orada var. Üç gün olmuş yani. Daha ne kadar canlı kalacak bu?
Evet. Evet.
Ya el at ya izin ver, el atalım.
Evet.
İzin yok. Tek elden yürüteceğiz. Devlet var, sizi engelleyen bir devlet var. Devlet yok, cenazenizi kurtaran, yani da canınızı kurtaran biri yok.
Kurtaran biri yok.
Üç gün geçti, olmadı. Bir hafta geçti. Dua etmeye başladık. Umarım kafa bir şey düşmüştür, bir travma geçirmiştir, bayılmıştır. Bu kadar beş gün dayanılmaz ama inşallah hayattadır diye dua ediyorsunuz.
Evet.
Beş gün geçti, altı gün geçti, yedi gün geçti. Yok, kimse yok. Yani e, tamam yıkım çok, yetişmek zor ama bu Türkiye'nin ordusu var. Nerede bu askerler?
Evet.
Neden e, her enkaz başına bir grup asker gelmedi, gönderilmedi, uğraşılmadı? Aradan on gün geçti. Halen daha biz bizi kurtaracak kimse bulamadık. Fransız askerler var, Ruslar var orada. Onlar uğraşıyorlar. Kimse var mı? Sesimizi duyan var mı? Bu sefer biz artık neye dua ediyoruz? İnşallah ölmüştür. on gün boyunca bu azabı çekmemiştir.
Evet.
Artık ona dua etmeye başlıyorsunuz ve on birinci günde bir onuncu günde çıkardık gelinimizi. on birinci günde onun kardeşini çıkardık. Kim? Birini Fransızlar çıkardı, birini Ruslar çıkardı. Ne yazık ki devleti yaşayamadık. Yani devlet kurumlarından beklediğimiz, yani ben e, hayatım boyunca bu kadar çaresiz, bu kadar kimsesiz, bu kadar yalnız hissetmedim. E, sadece ben değil, bütün Hatay halkı olarak ne yazık ki bu duyguyu yaşadık.
Evet.
E, çok üzgünüz, çok.
Allah tekrar yaşatmasın temennisi de bulunmak istiyorum.
Amin. Yani kendi ülkemin kurumlarının bu şekilde zayıf kalmasına, bu şekilde işlevsiz kalmasına ben üzülüyorum ve utanç duyuyorum kendi adıma. Bu ülkenin vatandaşı olarak benim kurumlarım bu kadar aciz olmamalı.
Olmamalıydı.
Evet.
Olmamalıydı. İşte ben şeye dikkat çekmek istedim. Bu sahada yeterliliği fazla olan, sahanın her metrekaresine sahip olan hakimiyet anlamında derneklerin, bu sivil toplum kuruluşların istihbari faaliyet, aynı zamanda iletişim faaliyeti, aynı zamanda yardım faaliyeti gibi konularda etkin kullanılmasının Türkiye için çok önemli ve elzem olduğunu düşünüyorum.
Sivil toplum kuruluşlar.
Özellikle bu depremde bunu çok net bir şekilde gördük.
Allah bin kere razı olsun bütün sivil toplum kuruluşları, bütün gönüllüler, bütün vatandaşlar o kadar çok aşırı yanımızdaydılar ki ama hiçbiri devletin yerini tutamaz.
Evet.
Yani arıyorlar, tırlar geliyor, her adım başı bir tır var, giyimler gereğinden çok daha fazla gelmiş, yollara saçılıyor, giyim fazlası tır dağıttığını dağıtıyor, dağıtamadığını boşaltıp geri gidecek, bizim bekleyecektir.
Evet.
Daha biz cenazelerimizin başındayız, enkazın başındayız.
Hiç kimsenin kıyafet düşünecek şeyi yok zaten.
Kimse, yani zaten cenazesi olan adam enkazın başından ayrılamıyor. İhtiyacı olmayan adam gider tırın önünde sıra durur, alır ihtiyacını, geri kalanı zaten tırda kalıyor. Ondan sonra boşaltıyor yol kenarında, çekip gidiyor. Bir koordinasyonsuzluk, organizasyonsuzluk, çok fazla yardım geldi ama yardımlar amacına uygun bir şekilde dağıtılmadı.
Organizasyon bozukluğu.
Orada enkazın başında oturan kişi cenazesini bırakıp gidemez tırda sıra beklemeye.
Evet.
O, Cenazesi olmayan gider. Zaten ihtiyacı bunun evi yıkılmış, onun evi değil yani.
Evet.
Öyle bir koordinasyonsuzluk ama çok aşırı bir şekilde gerçekten vatandaşımız duyarlı, çok iyi insanımız var. Gerçekten hepsini yüreklerinden öpüyorum. E, minnettarız hepsine. Sivil toplum kuruluşlarından öyle güzel yardımlar yağdı ki. Ama e, bizim o anda ihtiyacımız olan ne giyecek bir şey, ne yiyecek bir şey, ihtiyacımız olan enkaz altında olan canlarımızın kurtarılmasıydı. Hepsi donarak öldüler.
Kurtarılmasıydı. Evet.
Yani kurtarılmayı bekledi, bekledi. Cep telefondan mesajlar attı. Hayattayım, kurtarın, kimse yok mu, kimse yok mu? Normalde askerler bağırır, kimse yok mu? Oradakiler bağırdılar, sesimi duyan yok mu?
Evet.
Ve sonunda donarak öldüler. on birinci günde biz cenazemizi alabildik.
Evet. Çok acı.
Alabildiğimize bin defa şükür ettik. Çünkü alamadılar. Halen şu anda şimdiye kadar kırk ikinci gün halen daha cenazelerini alamayanlar var. Artık onlar enkazla birlikte kaldırılıyor. Yani ölü sayısı elli bin civarı açıklanıyor ya. Siz bunu dörtle çarpın, beşle çarpın, belki de onla çarpın.
Evet. Çok acı bir tablo.
Çok acı bir tablo ne yazık ki.
Ben size şunu sormak istiyorum. Çok ben de üzüldüm yani o günlerde tarif edilemez bir acı içindeydik. O bölgede bazı ailelerin tamamen söndüğünü duydum.
Evet, ne yazık ki.
Ama bu insanlar çiftçilik yapıyorlardı.
Hı hı.
Bu insanların bağları vardı, bahçeleri vardı. Limon arazileri vardı, belki portakal, mandalina. Şimdi bazı araziler hasada geldi. Bazı arazilerin üst gübresinin uygulanması gerekiyor. Bazı arazilerin de işlenmesi gerekiyor. Yani bununla ilgili bir çalışma yapılıyor mu şu an Samandağ'da veya Hatay'da?
Şu an Hatay ölü bir şehir. Nüfusun, binalarının yüzde doksanı yıkılmış, nüfusunun yüzde doksanı bir yerlere göçmüş durumda. Bizim bu insanların barınma ihtiyacını acilen çözmemiz gerekiyor ki herkes bağına, bahçesine, yurduna geri dönsün. Kadim memleket, medeniyetler şehri diyoruz. Bizim orada e, inanç açısından, etnik köken açısından, e, kültürel açıdan bir mozaik var. Bu mozaiğin bozulmaması gerekiyor. Yani bu tarih boyunca orada Ermeniler var, Hristiyanlar var, Arap Aleviler var, Sünniler var, her çeşit insan var ve bu çeşitlilikle güzel Hatay.
Evet.
altı yüz seksen çeşit yemeğimiz var. Nereden gelmiş? Lazkiye'den gelmiş, Mısır'dan gelmiş, Fransızlardan kalmış. Biz bugün halen kahvenin yanında likör ikram ederiz. Nereden kalmış bize bu kültür? Fransızlardan kalmış.
Evet.
Biz onlarla yani bu kadim şehir, medeniyetler boyu o gelenekleri, o görenekleri birbirine taşıya taşıya çok zengin bir kültürümüz var. Bu mozaiğin bozulmaması için bu göçen insanların buraya geri getirtilmesi lazım. Devletimizden en artık geçen geçti, hatalar yapıldı, onları bir tarafa bırakıyoruz.
Evet. Umarız aynı tekrar aynı hatalar yapılmaz. Şimdi şehri tekrar kurmak istiyoruz ama bu şehri tekrar kurarken de en azından şu yaşadığımız yakın zamanda yaşadığımız depremden Bir ders çıkartarak yani yeni yapılarımızı kesinlikle ve kesinlikle Hatay gibi, Maraş gibi deprem fay hattının tam olarak altından geçtiği şehirlerimizi yüksek deprem rakamlarına dayanabilecek binalarla donatmamız lazım.
Aynen. Evet.
Bu bize bu tarımsal faaliyetlerin de durma noktasına geldiğini gösterdi. Ben Maraş'ta da pek çok arkadaşla görüşüyorum. Osmaniye'den pek çok arkadaşla görüşüyorum. Hatay'da da sağ olun sizinle görüşüyoruz. Tarımsal faaliyetlerin durma noktasına geldiği görülüyor açık bir şekilde. Bu da e, Türkiye ekonomisinin yaklaşık yüzde on üçünü etkiliyor bakın. Yani çok ciddi bir rakam.
Hı hı.
yüzde on üçünü etkiliyor. Yani bunu da bizim ekonomiye kazandırmamız lazım. Bununla ilgili çalışma yapmamız lazım. Ama dediğiniz gibi işte kooperatiflerden üye kayıpları var. Çiftçilerimizden çok fazla can kayıpları var. İnsanların e, bazı mallarını kaybettiler. Yani ahırlarıyla beraber hayvanlarını da kaybettiler. Burada da bir destek çalışmasının yapılması lazım. Nasıl bir çalışma yapılabilir sizce?
Vallahi çalışmanın yapılabilmesi için ilk önce insanımızın geri gelmesi gerekiyor. Yani şimdi hangi çalışmayı yaparsanız yapın, e, iş gücü yok. Emek gücü, beden gücü, zihin gücü, hiçbir şey yok yani insanımız yok.
Evet.
İnsanımızı geri istiyoruz ilk etapta. Tarım yapabilmek için ilk önce insan lazım.
Evet.
İnsan, insanımız geri geldiği zaman yapılabilecek çok şey var. Yani bu Samandağ küçük bir yer, büyük bir yer değil. yüz yirmi beş bin nüfusu olan sahil kenti. Bir tarafı denizle kaplı, bu tarafında Kel Dağı var, bu tarafında Musa Dağı var. Sıkışmış küçücük bir, evet, sınır noktası.
Sınır, sınır noktası.
Yani Musa Dağı bu tarafında dağa çıkıyor. Bu tarafı, onun için tarım arazileri çok pahalıdır orada bizde. Yani çok değerlidir.
Evet.
Az çünkü.
Evet.
Tarım arazisi az. Bizim tarımı katma değerli hale getirmemiz gerekiyor. Yani çıkış noktamız katma değer. Hani dökme mandalina, dökme erik, dökme kayısı şeklinde değil de zaten Hatay çevresi maydanozun yüzde yetmişini karşılıyor.
Evet.
İhtiyacın yüzde yetmişi Hatay'dan geliyor. Bunları dökme şekilde değil de biraz katma değerli hale getirerek, yani mandalinayı mesela paketleyerek, ne bileyim kurutarak.
Veya reçel haline getirerek, marmelat haline getirerek.
Ha işte biz kooperatifte bunları yapmaya çalışıyoruz. Reçel haline getiriyoruz. yirmi küsür çeşit ürünümüz var ürettiğimiz. Topraktan sofraya sloganıyla, yani en doğal tohumlardan başlayıp en doğal ürünü alıp en lezzetli hale sofraya sunmak.
Evet. Çiftlikten çatala, tarladan sofraya.
Aynen gastronomi köyünü o amaçla kurduk. Etrafında e, meyve bahçeleri, işte oradan e, gelen turistler konaklayacaklar. yirmi dört tane konuk evimiz var. altı tane üretim atölyemiz var. Her atölyede farklı ev yemeklerinin yapıldığı, et yemeklerinin, fırın yemeklerinin farklı farklı altı tane peynirli künefemizin yapıldığı ayrı ayrı hem atölye yirmi dört saat üretimin devam edeceği, aynı zamanda da sunumun yapılacağı Gelen konuklar hem konaklayacaklar, hem bu yemekler nasıl yapılıyor atölye çalışmalarına katılacaklar, hem sofraya onlara hizmet edilecek.
Evet.
En güzel, en taze şekliyle lezzetlerimizi tadımlayabilecekler. Gastronomi köyünün amacı oydu. Nisan ayında açılışımız vardı ama artık ne yazık ki ne kadar uzar bu açılış bilmiyorum. Tadilata ihtiyacımız var. Cephe taşları döküldü içeriden, dışarıdan. Şu an açılacak durumda değil. Biraz destek bekliyoruz.
Desteğe ihtiyacımız var. Buradan da kanalımızın aracılığıyla da duyurmuş olalım insanlara.
Evet. Evet, evet.
Eğer yerelde üretime ve aile ekonomisine katkı yapan bir kooperatife destek olmak istiyorlarsa mutlaka Samandağ Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ve Samandağ Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifine desteklerini bekliyoruz. Hem depremzede olmaları hasebiyle hem de bir an önce üretime devam edebilmeleri, moral bulabilmeleri birazcık insanların yaşam enerjisiyle dolabilmeleri için.
Kesinlikle çok, çok, evet, acil ihtiyaç ve çok minnettar oluruz. Gerçekten şu anda e, yani kadınlarımızın biraz deprem psikolojisinden çıkabilmeleri için bir şeylerle uğraşmaları gerekiyor. O yüzden en kestirme yoldan onları üretime dahil etmemiz lazım. Ama üretim yerimiz ağır hasarlı, oraya sokamıyoruz. Gastronomi köyümüz e, taşları dökülmüş, oraya geçemiyoruz. Böyle şu anda üretim yapamayacak durumdayız. Bizi arayan çok, nasıl destek olabiliriz diye henüz somut bir şey olmadı ama F A O'nun desteklediği kooperatifiz biz. Aynı zamanda evet.
Evet, o da çok önemli. Bu şey Tarımsal Kalkınma Kooperatifi F A O destekli yoksa Kadın Girişimi Üretimi Derneği Kooperatifi?
Biz bu iki kooperatifi iç içe birbirine ortak ettik aynı zamanda.
Evet.
Aslında Tarımsal Kalkınma Kooperatifini destekliyor F A O. F A O'nun ne olduğunu bilmeyenler için söylüyorum. Birleşmiş Milletler Tarım ve Gıda Örgütü'nün İngilizce adı.
Yereldeki bu tarımla ilgilenen kooperatifleri, özellikle kadın girişimleri başta olmak üzere kooperatifleri destekliyor.
Hı hı. Hı hı.
Hükümetleri de destekliyor bazı zaman.
Hı hı.
Bazı zamanda da yerelde belediyeleri destekliyor tarımla ilgili. F A O'nun sadece destekleme değil, denetim faaliyetleri de var.
Biz,
İstatistik faaliyetleri de var. Ciddi bir örgüt. Bu destek bizim için önemli. Yani F A O'nun destek verdiği bir proje olması önemli. Bu o kooperatifin ne kadar güvenilir bir kooperatif olduğunun da sembolü aslında. Çünkü F A O her kooperatife destek vermek adına hemen girişimde bulunmuyor.
biz destek vermez. Zaten Türkiye'de on kooperatifi destekleme kararı almışlardı ve on kooperatiften biriydik biz. Şu anda ben onların sayesinde buradayım. Onlara teşekkür ediyorum sizin aracılığınızla. Bizi çok kısa zamanda çok yerlere taşıdılar. Bizim kooperatifimiz çok eski bir kooperatif değil. iki bin yirmi yılında kuruldu. F A O ile tanıştıktan sonra çok hızlı bir şekilde kadın kooperatifinde zaten üretim vardı. Bu tarımsal kalkınmada da üretime girdik. Eksik olan demirbaşlarımızı tamamladılar.
Ama marka olmamız yolunda sürekli bizi bir yerlerden bir yerlere gezdirdiler. Hayatı boyunca e, uçağa girme, binmemiş kadını uçağa bindirdik, İzmir'e taşıdık. Şimdi zaten İktisat Kongresi'ne de onların sayesinde davet edildik. Daha önce e, Eskişehir'e da konuşmacı olarak davet edildik. Gene F A O sayesinde. Nereden bilecek bizi Eskişehir Büyükşehir Belediyesi?
Evet.
Evet, nereden bilecek? Dünya Gıda Günü'nde bize davetiye gönderdiler. Konuşmacı olarak gittik. Gıdayı anlattık, kooperatifçiliğin önemini anlattık. Bugün burada delegeyiz. Kim bizi nereden bilecek Samandağ'ın ücra köşelerinden? Buyurun e, ikinci yüzyılın İktisat Kongresi'ne delege olun. Kim diyecek bizi?
Evet, bu kooperatifler hem kadın girişimcilerin e, ön ayak olduğu e, ve çalışmaları, kendi fiziksel çalışmalarıyla da içinde bulundukları kooperatifler ikinci yüzyıl için önemli e, girişimlerin başında yer alıyor bence.
Evet, şu an çok büyük bir trend kooperatifçilik. Herkes farkına vardı. E, üretmeden var olamayız. E, aç kalmamak için üretmek zorundayız.
Üretmek zorundayız.
Üreten bir Türkiye'yi yaratmak zorundayız. Üreten Türkiye'de kadın emeğiyle olacak.
Evet, kadınların bunda büyük emeği olacak.
Evet.
Atiye Hanım, ben çok teşekkür ediyorum kanalıma misafir olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Çok yorgun olduğunuzu da biliyorum. Daha fazla sizi de yormak istemiyorum.
Estağfurullah.
Ee, ama beni kırmayıp da kanala gelip hem de e, değerli bilgilerle insanları bilgilendirmeye çalıştığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Kendimizi tanıtma şansı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Hatay'a da selamlar efendim.
Hatay'dan selamlar.